Merhaba arkadaşlar. T Y T Coğrafya Denemeleri otuz birinci denemeyle devam ediyoruz. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde günlük sıcaklık farkı ve fiziksel çözünmenin fazlalığına bağlı olarak rüzgar aşındırma etkisinin daha fazla olduğu söylenebilir? Şimdi biz özellikle fiziksel çözünmenin daha çok çöllerde olduğunu biliyoruz. Bunun yanında rüzgar aşındırma ve biriktirme şekillerinde yine çöllerde yoğunluk gösterdiğini biliyoruz. Bu da sebep olarak neyle alakalı? Ee, özellikle o alanlarda nem ve yağışın oldukça az olması, bitki örtüsünün cılız olması gibi faktörlerle alakalı olmaktadır. Şimdi üç numarada ekvatoral iklim, e, ekvatoral kuşakta tropikal iklim görülüyor. Avrupa'nın batı kıyılarında ılıman okyanusal iklim, nemli bir iklim görülüyor. E, dört numaralı alanda muson iklimi görülüyor, nemli bir iklim. Bunun yanında bir numaralı alanda yine nemli bir iklimden bahsetmek söz konusu olur. Ama beşin olduğu yer arkadaşlar çöl alanıdır. Yine unutmuyoruz, Avustralya'nın yüzde yetmişi, yüzde yetmişe yakını çöl alanlarından oluşuyor. Ki doğru cevabımız o yüzden beş numaralı merkez olmakta, alan olmakta. E şıkkı doğru cevabımız oldu. İkinci sorumuzda göç ile nüfus artışını gösteren, nüfus artışı gösteren şehirlerde göçe neden olan faktörlere çekici faktörler denir. Aşağıdakilerin hangisi göçe neden olan çekici faktörler arasında gösterilemez? Çekici faktör demek arkadaşlar olumlu özellikler. İş istihdam alanlarının kentlerde fazla olması çekici bir faktördür. Eğitim, sağlık ve ulaşım hizmetlerinin gelişmiş olması çekici bir faktördür. Altyapı hizmetlerinin gelişmiş olması çekici bir faktördür. Konut açığının fazla olması çekici bir faktör değildir. Olumsuzluklar arasında dikkate alınmaktadır. Ticaretin geliş, gelişmiş olması yine çekici faktör arasında, çünkü o alanlarda baktığımızda iş imkanları da daha fazla oluyor, çeşitli ekonomik faaliyetlerin bulunmasına bağlı olarak. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Üçüncü sorumuzda Erzurum, Kars, Ardahan illerinin arazilerinde eğim değerlerinin az, ortalama yükseltinin fazla olmasında nokta nokta belirtilmiş, önemli ölçüde etkili olurken bölgedeki vadilerin dar ve derin olmasında önemli bir paya sahiptir demiş. Bu boşlukları doldurmamız gerekiyor. Sırasıyla hangileri gelir demiş. Şimdi ortalama yükseltinin fazla olması ki Türkiye daha önce üçüncü zamanın sonuna doğru e, alçakta bulunan düzlüklerden oluşuyordu genelde. Bununla birlikte üçüncü zaman sonlarından itibaren kuzey ve güneyden sıkıştırmaların da etkisiyle Arap, Afrika ve Arabistan levhalarının yanında Avrasya levhasının sıkıştırmasıyla birlikte yükselmeye başladı. Ki bu olay arkadaşlar epirojenez, kıta oluşum hareketleriyle alakalı ki toptan yükselme başlamış oldu. Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde platolar oluştu örneğin. Bunun yanında dar ve derin vadilerin bulunması ki e, bu vadileri ne oluşturuyor arkadaşlar? Akarsular. Vadi, akarsu aşınım şekilleri arasında en yaygın olanıdır. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu bu sorumuzda.
Dördüncü sorumuzda bu bölgeler içinde aşağıdaki ülkelerden hangisinin yer aldığı söylenemez diyor ki bazı alanlar sanayinin geliştiği bölgeler verilmiş. Buna göre kıyaslama yaparsak. Özellikle İngiltere'yi biz e, Kuzeybatı Avrupa kısmında alabiliyoruz. Tabii Kuzeybatı Avrupa deyince özellikle Almanya gibi ülkeler de kuzey kısmında e, bulunuyor. Bunun yanında Amerika Birleşik Devletleri dediği kısımda burayı alabiliriz. E, ki Hindistan dediğinde bu çevre, Çin de var tabii burada. Çin Halk Cumhuriyeti de yine bu alanda bulunuyor. E, bunun yanında Arjantin burada Güney Amerika kısmında yer alıyor arkadaşlar. Arjantin'in verildiğini söyleyemeyiz taralı alanlar içerisinde. E, o yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet, beşinci sorumuzda bazı numaralandırılarak verilen alanlar, merkezler var. Bu alanlardan hangisine yeraltı ve yerüstü suların etkisiyle oluşmuş karstik şekillere e, rastlanma ihtimali daha yüksektir? Türkiye'de özellikle Teke ve Taşeli yarımadalarında biz karstik şekilleri daha fazla görüyoruz. Akdeniz'de karstik şekillerde birinci sırada geliyor. İkinci olarak İç Anadolu çevresi var. Bunu unutmuyoruz. Ee, İç Anadolu özellikle Sivas çevresinde jips dediğimiz e, karstik kayaçlar var. Burada ise kalker, kireç taşı çok fazla Teke ve Taşeli'de. O yüzden doğru cevabımızın üç numara olduğunu, Taşeli kısmında bulunan merkez olduğunu söyleyelim. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, bir denememizin daha sonuna geldik. Bir dahaki denemede görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.